Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bizleri Berat gecesine eriştiren Rabbime sonsuz şükürler olsun. Berat gecesinde şafak sökene dek af ve mağfiret kapıları açık kalacak ve Allah'tan dileyen affedilecek, dileyene bol rızık verilecek, dileyen de doğru yola iletilecek. Bu sahih hadislerle sabit olan Allahu Teala'nın bir vaadidir. Bizler de bu gece nafile ve hacet namazlarımız sonrası dua ile ellerimizi açıp neye ihtiyacımız varsa isteyebiliriz. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Berat Kandili'ne ilişkin şöyle buyurmuştur. Şaban ayının 15. gecesini ibadette geçirin, gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Yüce Allah bu gece dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve yok mu tövbe eden tövbesini kabul edeyim, yok mu rızık isteyen rızık vereyim, yok mu şifa isteyen şifa vereyim, yok mu başka isteği olan ona da istediğini vereyim buyurur. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Berat Kandili'nde şöyle dua ederdi. Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınıyorum. Senden yine sana iltica ediyorum. Senin şanın yücedir. Sana yaptığım senayı senin kendine yaptığın senaya denk buluyorum. Sana layık bir surette hamd etmekten acizim. Evet kardeşlerim, yine bu gecede edilebilecek kıymetli dualar var. Onlar da şöyle. Ya Rabbi, senin nezdindeki kitabında, levh-i mahfuzda şayet beni kötü, mahrum, ilahi rahmetten kovulmuş, fakir bir insan olarak yazmış isen, fazlınla bu kötü kaderimi, asi, mahrum, ilahi huzurdan kovulmuş, darlık içinde hayat geçirmeye mahkum, fakir insan oluşuma ait yazgımı siliver Allah'ım. Beni nezdindeki ana kitapta iyilerden, salih kullarından, rızkı bol, zengin ve hayırlı işlerde yarışan ve muvaffak olan kullarından olarak yazıver. Allah'ım, senin sözün haktır. Nebi-i Zişan'ın lisanı üzere gönderdiğin mukaddes kitabında şöyle buyurdun. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Bütün kitapların aslı onun yanındadır. Rad Suresi 39. Ayet. İlahi ya Rabbi, Duhan Suresi 4. ayette buyurduğun gibi her hikmetli iş nezdimizde bir emir ile o zaman ayrılır. Buyurduğun mükerrem Şaban ayının 15. gecesi en büyük tecellin ile bildiğimiz bilmediğimiz, senin bildiğin bela ve musibetleri bizlerin üzerinden kaldırmanı diliyoruz. Şüphesiz sen sonsuz güç ve kuvvet sahibisin. Lütuf ve ihsanı bol olan Rabbimiz. Ya Rabbi, mal verdiğinde saadet de ver, kuvvet verdiğinde akıl da ver, tevazu verdiğinde izzet de ver, iktidar verdiğinde basiret de ver. Ya Rabbel Alemin, şu an ellerini açmış duamıza katılan, bu videoyu izleyen tüm kardeşlerimizin gelmiş geçmiş tüm ölmüşlerine rahmet eyle.
Amansız hastalıkların pençesinde olan kardeşlerimize şifa nasip eyle. Darda olan kardeşlerimizin rızkını bollaştır ya Rabbel Alemin. Dünyayı karıştırmaya çalışanlara, dinine saldıranlara fırsat verme. Ebed müddet üzerinde ezanlar okunan bu vatanımızı daim eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bu vatanı bizlere bırakan ecdadımızın ruhunu şad eyle. Memleketimize hizmetleri geçmiş ve Allah rızası için harp etmiş dedelerimize rahmet eyle. Yurdumuzu her çeşit düşmandan koru. Sen her şeye kadirsin. Seyyidimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline, ashabına, evladına, ezvacına, tarihatına salatu selam eyle. Dualarımızı Habibin hürmetine kabul eyle. Amin, amin, amin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ve salavat. Allahümme salli ala seyyidina.